Merhabalar, ben Doktor Eda Mersinlioğlu. Radiant dolgu hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Dolgu uygulaması kişiye ve ihtiyaçlarına özel uygulanması gereken estetik bir işlemdir. Radiant dünya genelinde milyonlarca insanın güzelliğine katkı sağlamış, klinik çalışmalarla etkinliği ve güvenilirliği kanıtlanmış bir markadır. Çok çeşitli hasta ihtiyaçlarını karşılamak için birinci bir sınıf dolgu olarak ürünün 4 farklı formu bulunmaktadır. Radiant Ultra, Derm, Soft ve Finest olmak üzere. Radiant Ultra 26 mg mililitre hyaluronik asit konsantrasyonu ile yaşa bağlı yüz hacmi eksikliği gibi durumlar için çok etkilidir. Bu ürün yanaklarda, çenede, yüz şekillendirme gibi uygulamalarda rahatlıkla kullanacağımız bir üründür. Radiant Derm 23 mg'lık hyaluronik asit konsantrasyonu ile erken cilt yaşlanması gibi durumlarda, asimetri, kontur deformitelerinde, nazolabiyal düzeltme işlemlerinde tercih ettiğimiz bir üründür. Radiant Soft ise 20 mg'lık hyaluronik asit konsantrasyonu ile dudaklarda hacim ve kontür verme işlemlerinde güvenli bir seçenektir. Son form olan Finest formunda 12 mg hyaluronik asit içermektedir. Bu formunu gözaltı ışık dolgusu olarak ve nem aşısı olarak uygulayabilmekteyiz. Radiant ürünlerini estetikte doğal ve kalıcı sonuçlar için güvenle tercih ediyoruz.